Merhabalar her kadın hepinize. Bugün bugün tekrardan yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hileler kapalı. Dün bir yayın denemesi yaptım. Çok kötü oldu. Aşırı kasıyordu. Kasıyordu yani. İleride yayın yapsam bile şey yani bir facecam olacak galiba, sadece öyle yapacağım. Neyse, bugünkü konumuz oyunun son boss'u D L C ikideyiz. O da oyunda gameplay'i var. Onun kartlardan koyarım. Bu kanala attığım ilk video. İzlerseniz sevinirim. Şimdi bugün olayımız ana oyunun ilk boss'u. Yani The Devil, şeytan. Bugün bu boss'un nasıl geçebileceğinizi, daha doğrusu taktiklerini vereceğim. Ben bu boss'u denerken çok zorlanmıştım. Yani bayağı bir denedim. Sürekli ucunda öldürdüm falan. Bu arada D L C öncesi oynuyorsunuz. Bunu önce kötü sonu yapmanızı öneririm. Çünkü boss'u yendikten sonra bu sahne bir daha gelmiyor. Ama D L C'de isterseniz bin kere öldürün, gene bu sahneyle karşılaşıyorsunuz. Ve bu cutscene'den atlamak istiyorsanız E S C'ye basabilirsiniz. Örneğin şu fin ekranı veya bu en son çıkan o son ekranı gibi o ekranları E S C'den atlayabilirsiniz. Silahlarımız bumerang. Burada bumerang alıyoruz. Chalice de kullanabilirsiniz ama ben smoke bomb'u daha rahat ediyorum. Mesela burada iki seçenek var. Ya eksenizi kullanacaksınız ya da dash atacaksınız. Ama dash'i zorlu zamanda tutturmanız lazım. Bu biraz sıkıntılı. Burada bunu büyük ihtimal kaybettik bu turu biz. Yani ilk formu bu şekilde geçiyoruz. Buranın ilk formu kolay yani, fazla zorlamaz. Tabii şu bombayı pillemeyi unutmazsanız. Bu arada bu diğer bosslar gibi değil yani. Kom kendini combo da yapabiliyorsunuz sanırım. Şimdi bu eve tekrar gelip geliyorum. Evet, bu arada burada bulunabiliyorsunuz. Şu eski bir sürümlerde şarjla buradan yukarıya sıkarsanız hasar yiyebiliyordu. Bu bir bug'tı. Bu kaldırıldı. Ki bu şekilde bu bug'ın kaldırılması da gerekiyordu zaten. Oyunun son boss'u ve boss'un bu kadar kolay yenilmesi demek saçmalık demek yani.
Bu arada bugün normalde Cuphead çekmeyecektim. Benim o bu, şu Flash Player zamanlarından bir oyun çekecektim. Ama kay ama kaydı almayı başaramadım yani ekran gelmiyordu. O yüzden bunu çekiyorum. Farklı oyunlar çekmeye çalışacağım. Yani bayağı bir nostalji falan yaşayacaktık ama olmadı. Şimdi burada benim size benim size söyleyeceğim şey şunları sıkın yani o boss yerine. Gene oluyor yani. Ama dikkat edin, bunlar kaf bunlar kafa atabiliyor. Oo bak şu kuş. Ama böyle de olmaz ki. Evet, tekrar geldim bu bölüme. Bu sefer full canım var. Altı hasar görmezliğim var. Nasıl hasar yemediğimi bilmiyorum ama iyi ki de yemedim. Nasıl ne oluyor şu an hiçbir fikrim yok. Bu ne oluyor şu an elim ayağıma dolaşıyor. Hayır. Burada bu olmadan geçmek çok zor oluyor. Lütfen bit direkt lütfen. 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 Yes. Yani bu bölümde ultinizi kullanmazsanız yaşamanız biraz zor. O göz damlası hasar veriyor. Ayrıca prizlenebiliyor. Ben eskiden verilmediğini sanıyordum. Ve bunu da Expert'te geçmiş olduk. Bugün işte deneme sınavları falan vardı. O sınavdan, o sınavla başlamadan önce de Zark'ta da Expert'e geçmiştim. Bunu da sonunda size böyle göstermiş olayım. İlk videomdaki o şeyde biraz sinir oldum ben de. Şey yaparken, bölümü hızlı hızlı geçerken. Yani bu oyunun da bitişi böyle. Yani kont yani şeytanı yeniyoruz, kontratları yakıyoruz ve herkes özgür oluyor. Borçlular da artık bize sinirli değiller. Bu böyle oluyor.
Bu da böyle oluyor. Ve save'i yüzde iki yüzde bitirmeye az kalmış. Bu arada birinci save'i yüzde üç yüz gibi bitirebiliyorsunuz. Yani üç yüz otuz, üç yüz onda bitirmeme gibi bir şey var ama onun için iki kişilik oyuncu lazım. İki, iki kişilik oyuncudan birine gerekiyor. Ben oyunu tek oynuyordum. Dün de şey denemiştik dün akşam belki de. E, ayrı uzaktan bir şekilde rekabet oynanabilir mi denedik. Sana bunu vereyim. Oynanabiliyor. Ama zevk vermez yani. Normal gibi değil. Bu uygulamayı da arkadaşımızın bilgisayarına bağlanabiliyorsunuz. Belirli uygulamalar daha doğrusu. Ama bakın baştan uyarısını yapıyorum. Bu uygulamalar sıkıntılı uygulamalar da olabilir. Sıkıntıdan kastım virüs veya başka bir şey değil. O hesaba kayıt olduğunuz zaman size bir I D ve bir şifre veriyor. Tabii benim biz kullandığımız uygulamada böyleydi. Ve bu I D ve şifreye sahip bir kişi sizin bilgisayarınızı kontrol altına alabilir yani. Tabii ki bunun da şeyi var mesela diyelim sürekli biri sizin bilgisayarınıza geliyor. O kenarda bildirimi geliyor. O X'e basarak onu atabiliyorsunuz bilgisayardan. O kişi kendi de çıkabiliyor. Ama korkutucu yani. Düşünsenize bilgisayarınıza istemsizce biri giriyor. Yani bunu yapacaksınız, çok güvendiğiniz bir arkadaşınız olması lazım. Çok çok çok. Şimdi ne yapacağım diye düşünüyorum. Ben ne yapacağımı bulup geleyim, bekleyin. Evet, madem bunu yaptık, buradan da bu, bu boss hakkında da taktik verelim. Tiyatro boss'undayız şu an. Bunu kullanacağız çoğunlukla. Bu yardım yani, öyle düşünün. Bu hakikaten her türlü. Bu arada ben her boss'tan bunu kullanıyorum. Yani enerji birim kullandığım bir boss hatırlamıyorum. Daha doğrusu yok. Yani belki buna yok yani bunu kullanıyorum yani. Ki zaten bunu aldıktan sonra bunu sürekli kullanıyorum. Neyse ben çok boş yapıyorum. Yine smoke bomb falan. Nedense expert'te girim gene. Hızlıca deneyeceğim. Video düşündüğümden uzun olsun istemiyorum. Bunun için bir daha ayrı video çekmek istemedim. Bu arada şu yukarıdaki bebeklere düşerseniz gizli bir formu açılıyor. Şu formu hızlıca bitsin. Tamamdır.
Bu formu da fazla değişiklik göstermiyor zaten. Yani bir bunlar geliyor falan. Hani bunu böyle üstüne atlıyorsunuz. Yukarıdan geliyorlar, düşüyorlar falan. Bu bölümü atlıyorum ben. Zaten bu sürekli bu kısım tekrar ediyor. Ben diğer forma geçip geliyorum. Evet, formu geçtim. Evet, sırada bu formumuz. Güzel. Oh, hayır. Tamamdır. Gelelim bu forma işte. Bu formda sürekli buna eğim almak istemiyorsanız Crack Shot kullanın. Ben şu anda son canımı riske atmak istemediğim için Crack Shot kullanıyorum. Ve Knockout. Bu da bu şekilde. Güzel ve eğlenceli bir boss. Oradan yani smoke kullanırsınız, atlıyorsunuz. Başka bir iksir şu anda aklıma gelmiyor yani. Bu boss'ta bu şekilde geçiyoruz. Yani bu iki boss'u bu şekilde geçiliyordu. Bir sonraki videoda ne yaparım bilmiyorum. O zaten bir sonraki video haftaya gelecek, o kesin. Bir sonraki videoda büyük ihtimal Zar Kralı gösteririm. Gösteririm. Biliyordum bu videoyu peş peşe atmayacağım dedim ama cidden konu bulamıyorum yani. Bu yüzden de şey yapacağım işte yani bu bittikten sonra kim bilir ne yapacağım. Herhalde bu bittikten sonra serinin sonunu çekerim ben ondan sonraki seriyi. Neyse aşırı boş yaptım, kapatıyorum, görüşürüz.